Bir evde duvarlar zarara uğrarsa tamiri mümkündür. Elektrik tesisatı, su tesisatı zarara uğrarsa yeniden tamir edilmesi mümkündür. Ama bir evde kolonlar eğer zarara uğramışsa, kolonlar darbe almışsa artık o ev riskli bir ev kategorisine girer. Küçük bir depremle yıkılabilir. Her an o ev sarsılabilir. O evde yaşamak bir risktir. Aynen öyle de eşler arasındaki evliliği ayakta tutan, manevi evliliği ayakta tutan kolon duygulardır. Başka sorunlar bir şekilde çözülebilir. Ama eşler arasında duygu kolonları zarara uğramışsa, sevgi zarara uğramışsa, eşler birbirini gördüğünde etkilenmiyorsa, birbirine yakınlık hissetmiyorsa, onun varlığı ona iyi gelmiyorsa, öfke başını almış gitmişse, nefret başını almış gitmişse, evlilik tiksintiye dönüşmeye başlamışsa bu evlilik artık riskli bir evliliktir. Bu evlilikte küçük olaylar evliliği sarsabilir. Bu evlilik boşanmayla karşı karşıya olan bir evliliktir. Bu evlilik sevgiye ve duyguya dayalı olarak değil, mecburiyetlere dayalı olarak gitmek zorunda olan bir evliliktir. Çok acı bir durumdur. Keyif almadığınız, sevgi duymadığınız, heyecan duymadığınız bir mecburi beraberliğe dönüşmeye başlar. Bu evlilikte huzur çıkmaz. Bu evlilikte çıksa çıksa hastalıklar çıkar, gerilimler, depresyonlar, agresyonlar çıkmaya başlar. Onun için eşlerin yatırım yapması gereken en önemli alan duygulardır. Birbirlerine karşı hissettikleri sevgidir. İşte evliliği bir ömür boyu ayakta ve diri bir şekilde tutan bu sevgidir. Bu sevginin yok olduğu bir evlilik, bu sevginin kaybolduğu bir evlilik, evlilik değil katlanmadır. Artık birbirimize mecburuz. Çocuklar olduğu için devam etmesi gereken bir evliliktir. Dediğim gibi böyle bir evlilik huzur kaynağı değil, huzursuzluk kaynağıdır maalesef.